Günaydın. Aysima. Karne günü. Kalkalım mı? Hadi öpücük. Bismillah.
Günaydın.
Günaydın. Kalkabileceğiz mi? Hmm. Hadi bay bay.
Boncuklar, ne yapıyorsunuz? Anne gel bir şeker yemlerini de atayım. Tamam. Bir tane. Alın bakalım. <laughs> Bazı tamam. Bazı evlerde <laughs> büyük büyük ak- akvaryumlar var. Bizim de böyle küçücük iki tane balığımız var. Bizim de az olduğu için yani <laughs> çok tatlılar. Ben çok seviyorum bunları. İlk aldığımızda miniciklerden anne, hatırlıyor musun? <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi saçımı yapmaya geçiyoruz. Karne günü olduğu için e, özel bir tasarım yapacağız. Ve başlıyorum. Arkadaşlar saçımı yaptık, bitti. Şuralarını annem şöyle ördü. Buralarını da bukle yaptık. Yalnız bir sıkıntı oldu. Ee, annem iki dakika maşayı tutuver kızım dedi. O anda hemen ucuna değdirmişim televizyona bakacağım diye. Parmağımı yaktım. Ama neyse ki o kadar kötü olmadı yani.
Dön saçlarımızı görelim yavaş.
Anne bir de bugün örgüler e, öne doğru sarksa da bir şey olmaz. Zaten çok ders yapmayacağız ya. Yani bir tahtaya şey yazarız. Onda da eğilmemi gerektirecek bir şey yok. Dermişim. Öğretmen fotokopi çaldırsa ne yapacağım? <laughs> Neyse görüşürüz. Evet. Şimdi yemeğe geçiyoruz. Süt orada mıydı? Ben de diyorum süt nerede? Bir yerde gördüm, bir yerde gördüm. Evet, yemeğimi yedikten sonra verandaya çıkarız, orada görüşürüz.
Açtım.
Evet arkadaşlar. Şimdi kahvaltımı yaptım. Montumu giyeceğim. Çantamı takacağım. Çantam da böyle. <laughs> Normalde bu da çanta ama benim normal okul çantamdan daha büyük. Yani bugün son gün öğretmen e, kitap şu bu getirmeyin dedi. Ama gene de din dersi olduğu için böyle küçük bir çantam götürmem gerekiyordu. Evet, dışarıda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biz verandaya çıktık. Ay, hazırlanırken bile yoruluyor insan. Evet, soba. Evet anne, ne düşünüyorsun bugün karne alıyorum?
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım ama gene de e-okuldan karneme bakmıştım. Ama söylemeyeceğim, sürpriz olsun.
Evet, karne almak yine de çok güzel bir şey.
<laughs> Evet.
Çocuk olmak çok güzel bir şey.
Yani ama ben meslek edince daha çok mutlu olacağım diye düşünüyorum. Hoppa. İnşallah da edinebilirim. Neyse, dışarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi servisi bekliyoruz. Ben okula yürüyerek gitmiyorum. Çünkü e, bayağı uzak, yani yürüyerek gitmeye kalksak yarım saat sürüyor. O yüzden okula servise gidiyorum. Evet, bekliyorum. Anne, bak şimdi karne almaya gidiyorum. Karne alınca böyle geleceğim. Nasıl?
<laughs> Güzel.
<laughs>
Ay, saçların çok tatlı.
Anne, açılır mı kolay bunlar?
Evet. Açılıyor bile, elleme.
Evet, Tostos amcayla tanıştım değil mi? Pardon, Tosun dede. Arkadaşlar bunu babam yaptı. Tosun dede koydum ben de adını. <laughs> Şu da Tostos amca.
Oduncu amca. Oduncu amca.
Oduncu. Evet. <laughs> Bu rüzgardan böyle dönünce bu da odunları kırıyor. Ama odun yok ki. <laughs> Evet. Burada da çardak var. Bahçeyi de tanıtmış olduk. Evet, şimdi ee, büyük ihtimal birkaç dakika sonra servis gelir. Sizi çok seviyorum. Ee, görüşmek üzere. Kanalıma şimdiden abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.